İkinci cilt 38. mektup. İnsan ile Allahü Teala arasında en büyük perde insanın nefsidir. Nefsini bırak da bana gel. Aradığın güneşi örten bulut sensin. Kendini bil. Buyuruldu. Nefsin aradan kalkması vicdani, kalbe ait ve zevki bir iştir söz ve yazı ile bildirilemez. Kitap okumakla anlaşılmaz. Ezelde ihsan edilmiş olması ve Allahü Teala'nın cezbetmesi, çekmesi lazımdır. Sebepler alemi olan bu dünyada muhabbet şartı ile bir velinin sohbeti kafidir. Muhabbet çok olduğu kadar onun kalbinden yayılıp kendine gelen feyzlerden, marifetlerden çoğunu alıp kemalata kavuşur. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadisi i şerifi bunu haber vermektedir.